Merhaba arkadaşlar, ben Sevilmeyen Adam. Eğitim Sikstemi iki ile karşınızdayım. Umarım yine hoşunuza giden bir şeyler çıkar. İlk öncelikle gösterdiğiniz destekleriniz için çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz.
Kibokitorilo, şalalalumba horilla, şikiriki simbalakina.
Okulun ilk günü gözüküp başarı dileği. Ondan sonra yılın sonunda gelip beddua eden sürüngene müdür diyoruz arkadaşlar biz.
Allahümme ehzimhum ve zelzilhum ve şettit şemlehum.
Bir de bu müdürlerin çeşitli çeşitli tripleri, nazları var tabii ki de. Koyduğumun kertenkele kılıklısının saçında bir tel saç olmaz ki müdürlerin yüzde doksan beşi böyledir. Ama öğrencinin saçına sakalına karışan, kıskanan bir tip.
Alo.
Nedir cevap?
Yaramın başı.
Bir de deney dersleri vardı tabii ki de. Hani onu alırsın ona katarsın, onu alırsın ona katarsın, bir formül falan üretirsin. Ki ben hiç anlamadığım bir şeydi. Çünkü ben daha marketten hazır çorba alıp yapamayan bir insanım. Formül nasıl üreteyim?
İyi günler, kimle görüşüyorum?
İyi günler, ben Yalçın Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, Yalçın Bey'im ben.
Hepinizin amına koy.
Sürekli diyorum ben, eğitim sistemi adaletsiz bir sistemdir diye. Bütün yıl boyunca, bütün öğrenim hayatı boyunca küçümsenen bir çiftçi oğlu, küçümsenen herhangi bir meslek, çiftçi olur falan pişman olur. Bir de pop poflanan işte patron oğlu, onun oğlu, bunun oğlu varken ama öyle bir adaletsiz sistemdir ki yıl sonunda her ikisinden de ellişer lira aidat parası istenir.
Tüpüne zam, gazına zam, şeyine zam, zam oğlu zam, hani bize am am. Bekar yaşıyorum ben.
Ortaokul ikideyim işte, bir dinci öğretmen verdi. Ertesi gün ödevleri tek tek kontrol ediyor. Sıra bana geldi, Metehan oğlum gel dedi. Efendim öğretmenim dedim. Hani dedi ödev vermiştim göster dedi. Ben de dalga amaçlı geçti, dalga geçmek amaçlı dedim ki hocam dedim öyle bir ödev yaptım ki yok öyle bir ödev dedim. Öyle bir ödev yok yani dedim. O tamam dedi, iddialısın göster bakayım dedi. Hocam diyorum öyle bir ödev yok diyorum. Daha göster diyor. Hocam diyorum öyle bir ödev yok diyorum. Daha göster diyor. En sonunda dedim ki dedim bir hafta okuldan uzaklaştırıldı.
Alo? Alo?
Öğretmenlerin esprilerinin sayı sayı bitmez. Ki benim de espritüel, değil mi? Espritüel öyle diyemiyorum da adını. <laughs> Öyle bir öğretmenim vardı, Ali. <laughs> O Ali. Yine işte bir dersteyiz. Bir şey anlatıyor. O zaman neydi bu, hayat bilgisi miydi? Böyle haritalar maritalar, değişik bir dersti. Hatırlamıyorum da. İşte dedi, şimdi dedi size bir örnek vereceğim dedi. Yine hedef olarak beni seçti. Metehan dedi ayağa kalk dedi. Buyurun öğretmenim dedim. Sana boğaz gezintisi yapayım mı dedi.
Evet dedim, yapın öğretmenim dedim. Bana bir tane boğaz gezintisi yapın dedim. Aynen şöyle yaptı. Sonra bir de güldü. <laughs> Aa dedi, bak dedi, şimdi sana boğaz, boğaz gezintisi yaptım dedi.
Created a monster, 'cause nobody wants to see Marshall no more. They want Shady, I'm chopped liver. Well, if you want Shady, this is what I'll give you. A little bit of me mixed with some hard liquor, some vodka that'll jumpstart my heart quicker than a shock when I get shocked at the hospital by the doctor when I'm not cooperating, when I'm rocking the table while he's operating. You waited this long to stop debating, 'cause I'm back, I'm on the rag and ovulating. I know that you got a job, Miss Cheney, but your husband's heart problem's complicating. So the F C C won't let me be, or let me.